Sevgili arkadaşlar, tekrardan herkese selamlar. Öncelikle hayırlı cumalar. Şimdi e, Bitcoin ve altcoin'ler hakkında biraz konuşmak istiyorum. Şimdi herkes diyor ki hocam diyor bu Bitcoin'deki yükseliş ve altcoin'lerdeki yükseliş ne zaman bitecek ya da devam edecek mi? Şimdi arkadaşlar bakın, Bitcoin A T H'ını yapmadığı sürece, Bitcoin dominans gevşemediği sürece ve Bitcoin yataya bağlamadığı sürece biz altcoin'lerden rally bekleyemeyiz. Bu birincisi. İkincisi, Bitcoin A T H'ını yaptıktan sonra zaten yeni zirvesini yaptıktan sonra ondan sonra fiyat gelecek. Kendisi yani yataya bağlayacak. Altcoin'lere bu sefer para akışı ve altcoin'lerin altındaki, yani bu Ethereum'un altındaki coin'lerden de çok güzel yükselişler yaşayacağız. Peki hocam eskisi gibi piyasada yüz x'ler bekliyor musun? Ben beklemiyorum açıkçası. Hani şöyle piyasada artık cidden on beş x'ler yirmi x'ler tutabiliyorsanız çok güzel. Ama e, ben bunların da gelebileceğini çok zannetmiyorum. Çünkü piyasa hani öyle bir döneme evrildi ki e, inanın ki artık eskisi gibi çok paralar kazandırmıyor. Örnek vereyim. Bundan bir önceki boğada ben bin dolarlık C H Z almıştım. yüz bin dolara gelmiş. Çünkü yüz x yaptı. Ama tabii şimdi C H Z gibi projeleri yakalamak zor artık. Yani bulamıyorsunuz. Yani elinizde öyle kıymetli bir proje olmuyor. E, benim beklentim tekrardan hani sağlam coinlerde ben on x beklerim ama saçma sapan coinlerde ben doğru düzgün üç x bile beklemem. Ee, peki hocam diyorsunuz Pepe, Shiba, Floki ne olur? Arkadaşlar bakın böyle coinler shit coinlerdir. G M I F, hani adı sadı belli olmayan saçma salak coinlerdir. Ve siz böyle coinlere hani para atıyorsanız sizi üzecek miktarlar atmayın. Hani yok hocam ben çok kazanmak istiyorum diyorsanız ha gidin bir yemek parasına atın. Yani diyelim gidin yüz, yüz bin lira paranız var. Tamam mı? Gidin bin T L atın. Onun bin T L'si gitse de üzülmezsiniz. Ama gidip varınızı yoğunuzu çekip de Pepe'ye ya da Shiba'ya ya da Floki'ye ya da Bome'ye basmayın. Çünkü üzer sizi. Bakın böyle coinler sıfırlanmaya kadar gider. Böyle coinler hani iki gün sonra borsadan birdenbire delist bile edilebilir. E, bu gibi durumlarda büyük büyük üzüntüler yaşarsınız. Kasanızın eridiğini görürsünüz. Hani ne yaparsınız? Ufak bir miktar atarsınız. Dersiniz ki ne hali varsa görsün. Umurumda da değil bu para. Giderse de üzülmem. Ancak böyle böyle coinlerle savaşabilirsiniz diyorum. Ee, arkadaşlar şimdilik benim çok fazla piyasayla ilgili söyleyebileceğim bir şey yok. Çünkü piyasa hala yerinde sayıyor. Ee, altmış dokuz bin dolar direncini kırmadığımız sürece, oralardan kapanış yapmadığımız sürece yeni A T H için zirve beklemek biraz daha zor olabilir. Tabii ki ben e, cumartesi pazar günü piyasanın hareketleneceğine inanıyorum. Cumartesi pazar günü tekrardan piyasaya bakarız. Yeni gelişmeleri an ve an iki yüz dolar bin dolar yapma etkinliği ve en son benim bin dolarlık sepetim şu an yaklaşık arkadaşlar otuz bir bin dolara gidiyor. Sizler de buradan bakabilirsiniz.
E, herkes diyor ki hocam bu eski sepeti yaptın. Yeni bir sepet daha yapsana. Yeni bir sepeti de Telegram'dan, Instagram'dan ve de Twitter kanalından yapacağım. Telegram'dan, Instagram'dan bir de Twitter'dan da takip ederseniz profildeki linkten zaten yeni sepetime de ulaşabilirsiniz. iki yüz doları bin dolar yapma etkinliği de Telegram'dan yapıyoruz. Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. O da marjin bir işlem. Marjin bilmeyenler yapmasın lütfen. Çünkü marjin risklidir. Marjin spot gibi değil. Ee, şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yorumlar <coughs> kısmına istediğiniz yorumu yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermez. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir diyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.